Önemli olan bir sivil toplum örgütünün başındasınız. Ee, ve e, bu zamana kadar da biz vatandaşın problemlerini dile getirirken işin bir de e, bu az önce saydığınız bütün bu sorumlulukları görevi yerine getirirken edindiğiniz tecrübeden biz de faydalandık. Zaman zaman sizin e, köylünün, çiftçinin sorunlarını, ziraatle uğraşanların sorunlarını dile getirdiğiniz zaman ben de sizin sesiniz olmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işte Mustahattin Can Selçuk haykırıyor falan dedim. O bana değildi haykırması aslında. Yani biz e, Sayın Başkan'ın beyanlarını, beyanatlarını e, takip ediyoruz yakından. Çünkü ziraat odaları bizim için çok kıymetli. E, şimdi elma hasadı zamanı. Tabii sizin sürekli bir en meşgul olduğunuz dönemler bu zamanlar. E, ben istedim ki, yani çok şikayet geliyor bize Ankara'ya. Elma üreticisi dört liraya giden elmanın, hani özellikle Isparta'nın elması çok kıymetli. Türkiye için çok büyük bir gelir kaynağı. Isparta'mız için hem tanıtımımızda hem burada insanların karnı doyurması çok çok önemli. Az önce siz de çok güzel söylediniz. Ee, bizim ayakta durabilmemizin, memleket olarak Türkiye gibi de cennet memleketimiz, yani bütün şeyler, coğrafi e, nitelikleriyle bütün bölgeler tarıma çok müsait.
Evet, tarım ülkesiyiz zaten Sayın Vekilim.
Farklı farklı çok güzel ürünler üretiyoruz. Ama bütün bunların tamamında işte gerek genel başkanımızın gerek sizin bölgesel olarak dile getirdiğiniz şeyleri biz de mecliste dile getiriyoruz. Yani malum genel o genel şikayetler girdilerin artmış olması, üreticinin bu girdiler karşısında ve artan girdilerin de enflasyon karşısında kontrol edilemezliği yüzünden üreticinin bu, burada çok mağdur duruma düşmüş olması. Birinci sorunumuz bu. Isparta olarak da bu. Şimdi gül üreticisi yakında taban e, açıklanacak, onu bekliyor. Ben e, çıkıp mecliste dedim ki yani gül taban fiyatı eskiden bir litre mazot alınıyordu. O zaman yirmi yedi liraydı. yirmi yedi lira en az olmalı. Beni neredeyse taşlayacaktı. Hani e, bu nasıl şey e, falan diye.
Hı.
E, bizim karşımızda siyaset yapan arkadaşlarım bir takım işte buralardaki teşkilatlardan böyle beyanlar falan oldu. Ama ben üreticinin durumunu söylüyorum. Yani hani elma için de şu an geçerli. İşte Eğirdir'deydik, Eğirdir'imizde. Şimdi tarım bizim milli beka falan eğer hani böyle milli değerlerimiz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası eğer e, hani herkes tarafından kıymetliyse en önem vermemiz gereken bizim stratejik e, gelir kaynağımız. Bu tarımdaki mevcut içine düşürülmüş fasitten Türkiye'yi çıkarmak gerekiyor. E, bu fasite bu bir, bir yılda gelmedi. Genel ekonomik problemlerin, yani dövizin, doların e, maalesef enflasyonun, Türk lirasının enflasyon karşısında erimesi ve e, yemin, gübrenin, yani Türkiye'de birçok şeyin ithalata mecbur bırakılması, ithal paranın da maalesef çok değer kazanması, Türkiye'nin parasının düşmesi, ekonomik tedbirsizlikler ve tarımla ilgili olarak milli tarım politikalarının bizim e, önerdiğimiz, bölgesel önerdiğimiz stratejilerin maalesef e, sürdürülebilir bir şekilde, dört başı mamur bir şekilde ele alınmadığını biz düşünüyoruz.
Evet.
Biz de sizlerden aldıklarımızı ve Türk köylüsünden ve çiftçiden aldıklarımızı kendi Partimizin de bu konuda çalışan uzmanlarıyla beraber istişare ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dile getiriyoruz. Dile getirmek yetmiyor maalesef. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde e, biz ancak zorluyoruz. Geçen yasaların orasından burasından anayasaya aykırı yasalar çıkarken birçok çoğunluk şeyiyle biz onları değiştirmek için böyle canhıraş sizler bölgelerinizde, bizler mecliste uğraşıyoruz.
Ben izliyorum, takip ediyorum efendim size. E, yüreklerinize sağlık Sayın Vekilim.
Halbuki çok teşekkür. Halbuki böyle olmaması lazım. Normalde ben çıktım dedim yani gül üreticisi bu benim gül üreticim mi sadece? Yani Isparta'da. Isparta'nın milletvekilleri var burada. Ee, hani bütün vekillerimize sesleniyorum. Gelin şu önergemi kabul edin. Ya gül üreticisi perişan olmasın. Yani biz bunu dört başı mamur mecliste eksiğimizi, gediğimizi ne yapmamız gerekiyor? Niye Bulgaristan karşısında biz bu duruma düştük?
Zaten bu daha evvel de söyledim ben iktidar vekillerine de aynı konuyu iletmiştim. Yani bu tıbbi aromatik bitkiler e, şeyine alındı mı zaten çorap söküğü gibi geliyor geri destek.
Şimdi alması gereken kanuna göre çıkmış kanun var. Gayri safi milli hasılanın yüzde birini devletin muhakkak e, vermesi gerekiyor. Ben dün Çayköy'de de konuştum. Kimsenin doğru dürüst destek alabildiği falan yok. Dün dekar başına bin dört yüz lira sulama ücreti ödediklerini söylediler yani devlet su işlerine.
Evet rakamlar, evet biraz önce söyledim ya size de.
Her gidilen yerde böyle. Ben geçen ay gelen dostum bütün köylerini gezdim. E, Aksu'nun köylerini gezdim arkadaşlarımla beraber. E, biz e, Senirkent'in köylerini gezdik. Keçiborlu'yu gezdik. Uluborlu'yu gezdik. E, Atabey'in köylerini gezdik. Köylerinin çok büyük bir kısmını bitirdik. E, çok köyü var Yalvaç'ın, henüz bitmedi. Sütçülerin bir kısmı duruyor. Bir kısmına gittik.
Maşallah.
E, Eğirdir'in bir kısmına gittik.
Emeklerinize sağlık.
Tüm bunların problemlerini de ben tek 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 her yerin meclise taşıyorum. Ortak değil şu. Ortak değil, köylünün, çiftçinin çok ciddi bir şekilde devletin varlığını hissetmeye, eline e, yani destek olmasına ihtiyacı var. Şimdi nasıl olacak destek? Yani biz iki bin on sekizde de bunu seçim beyannamemizde de söylemiştik. E, hasat zamanı almayın mazottan güb şeyi, vergiyi. Yani hani gübreyi yemi ücretsiz verebilir mesela. Yani gübre bir karış toprağını gübre yapabilen ben daha görmedim.
Evet.
Yani şu gittiğimiz hiçbir yerde geçen gelen dostun Yalvaç'ın köylerinde gübre hayal oldu diyorlar. Elmanın geçen sene iki buçuk lirayla dört lira arasında gitmiş, gene dört lira. Ama maliyet, e, şimdi bunun ambalajı var, taşıması var, nakliyesi var, işçisi var.
Tabii ki.
E, bir yetmişe mal ediyor. Bütün bunlar ilave olduğu zaman hani beş liraya mal ediyor, dört lira da depolamaya kadar giderkenki ücret. E şimdi bunu dört lira verdiğiniz zaman e, bunu bu fiyata mal eden üreticinin nasıl ayakta dursun? Ama bu arada da e, on beş liradan aşağı orta, orta büyük marketlerde o on üç on beş lira ki bizim aroması o Boğazova'nın falan gelen dostum falan o elmalarının e, tam aynısı değil ama otuz kırk liraya kadar varan büyük marketlerde İstanbul'da, Ankara'da e, elma fiyatları var.
Evet. Biz de takip ediyoruz. Onunla ilgili zaman zaman demeç veriyorum ben de.
Şimdi tüketici de şikayetçi. Yani sadece üretici değil, tüketici de Şikayetçi. Nakliyecilere şikayeti var, uğrar mısınız dediler dün. Onlara da uğradık. Onlar da şikayetçi. Mazot çok arttı. Kamyoncular diyorlar ki karşılayamıyoruz. E, depocuya gidiyorsun, elektrikler kesildi. Ben kışın arkadaşlarımla Eğirdir'de depolardaydık. E, onlar da artık el, elma depoculuğundan vazgeçip işte balık vesaireye dönmeye döndük dedi. Çünkü dedi bu elektrik fiyatlarıyla bizim bunu üreticiye yansıtmamız imkansız. Üretici çünkü zaten batmış bitmiş. E, kiraz üreticisi çok sıkıntıda. Yazın bir kirazı dile getirdik. Artık kirazları kesip ceviz falan dikmeye başladı üretici. Halbuki bizim kirazımızın yerine konacak bir başka kiraz yok.
Tabii tabii yani ihracata gidiyor, İngiltere'ye gidiyor.
E, Aydın'da kiraz yirmi beşe giderken bizim burada biliyorsunuz beşe gidiyordu. Sonra orada altmışa giderken e, bizim burada işte o birinci sınıf olanlar yirmi beşe falan gitti.
Onlarla ilgili de zaman zaman ben hem demeç veriyorum.
Açıkla e, şu anda köylü can çekişiyor. Artık can çekişiyor. Ben mecliste de çıkıp bunu böyle konuşacağım. Şimdi köylünün bu can çekişmişliğinden e, ve e, Türk köylüsünü çiftçi yapan o sistemden tekrar mağdur, yoksul, e, yokluklar içerisinde köylü haline getiren sistemden çıkarmak lazım. Bu belli başlı e, ufak tefek bazı destekleri yaparak da olmaz. Bunun bir büyük vizyoner stratejiyle yapılması gerekiyor devlet eliyle.
Haklısınız.
Liyakat sahibi bir sürü e, akademisyenleri var, işin içinden gelen sizin gibi değerli e, odalar var, e, sivil toplum örgütleri var, var var. Her şeyimiz var ve bizim artık ziraat mühendislerimiz var, veterinerlerimiz var. Bütün bunları işte bu bizim sermayemiz aslında. Yani insan kaynağımız. Bu sermayeyi ve varlarımızı Türkiye'nin e, zengin kaynaklarını Türk milletine aktarmak gerekiyor. Şimdi burada eğer çiftçiyi ve köylüyü, ziraat odalarını ve ziraatla ilgili olan kim varsa bu sistemin içerisinde sorunlarını gidererek gerek sizlerin gerekse Türk köylüsünün gerek e, sizin branşınızla alakalı bunun akademik işini yapan kişilerin gidermezsek biz bu işin içinden çıkamayız. Acilleri var. Bir an önce destek olmalı köylüye ve çiftçiye. Özellikle şimdi elma hassas zamanı yetkililere seslendik. E, olmaz bu fiyatlar diye. E, bunun ambalajı var, paketlemesi var, ihracat yapıyorsunuz. Bunlara destek verin mesela. Ve bunların e, daha dünyaya daha çok gelir getirecek yarış, çok kaliteli ürünlerimizin ambalajlama ya da başka sebepler nedeniyle o yarışta geri kalmasını engelleyecek tedbirleri devletin alması gerekiyor.
Mesela portakalda, narenciye'de sürekli var o destek.
Elbette.
Bilginiz olsun Sayın Vekilim.
Evet, ama neden yok elmada?
Narenciye'de sürekli var.
Mesela elmada neden yok değil mi?
Yani onu ton başı destek veriyorlar ona.
Yani şimdi biz
Yine ton başı o ihracatçılara destek verilse e, bu daha da değer kazanır ve
bir de ürün e, köylü ve çiftçiyi bu işte ezdirmemenin yolu e, oradan verimi artırmaktan bir geçiyor. Ziraatçıları, ziraat mühendislerini muhakkak çok iyi o işte artık üniversitemiz var, her şeyimiz var.
Şimdi neden Nisan ayından beri?
Çok şükür.
Mesela Eğirdir kapalı devre sulama sistemi söz veriliyor iktidar tarafından senelerdir. Ama ona geçmediği için Nisan ayından itibaren sulama olsa verimi artıracağız. Ama sulamayı Temmuz'da başlattığımız için daha düşük verimle ürün alıyorsunuz.
Evet.
Sonra ürün başına, üretilen ürün başına destek vermesi gerekirken dekar başına devlet destek veriyor. O dekar başına verilen o cüzi destekler de eriyip gidiyor. Ürettiği ürün başına destek vermesi lazım. Bu da yetmez. Halcilik yasasının mutlaka çıkarılması lazım. Bu da yetmez. Elma birliklerinin, meyve birliklerinin ticaret borsasının mutlaka meyve borsasının kurulması lazım. İktidarın önümüzdeki günlerde seçimler var. İktidarın da senelerdir verdiği sözler bunlar. Şimdi ürün alımını alıcının belirlediği vakit üretici burada zor durumda kalıyor. Şimdi alıcıyı da, alıcının da başka sıkıntıları var. O kadar başlı başına yani tümüyle ele alınması gereken bir sorun ki işte biz bunları çözmek için çeşitli önerilerimiz var parti olarak da. Mesela şimdi yeraltı sulama sisteminde ruhsat alma maliyetleri çok yüksek. Bundan hani çok şikayetçi.
Evet.
Devlet bunu mesela kolay hale getirebilir. Çok rahat yapabileceği bir şey. Sonra benim Isparta genelinde çok bu bölgede Afyon, Isparta, hani bu bölgede çok benim başıma gelen şeylerden bir tanesi de arazilerin parçalı olması, hani bunu birleştirilecek olması.
Evet.
Ama bunun mesela tapu harcı vesaire yüksek olduğu için bu birleştirme içinde harç alınmazsa mesela vatandaş buna daha yakın bakacak. Ama harç yüksek olduğu için bunları devlet, yani devletin kaynakları yok da bunları da köylüden toplayarak geçiniyorsa niye Suriyelilere biz seksen milyar dolar para harcıyoruz yani hani başka?
Evet. O, o paraları zaten Türkiye'yi yürü yıkar.
Yani biz niye kendi kaynaklarımızı kendi vatandaşlarımıza hani harcamıyoruz? Borcun ertelenmesi, onu söyledim. E, yine mesela hayvancılık anlamında yem fiyatları süt fiyatlarından daha yüksek hale gelmiş. Yani buna mutlaka köklü bir çözüm bulması gerekiyor devletin ve yemi de e, şu anda hayvancılık bitecek, damızlığa gidiyor. Damızlık hayvanlar kesiye gidiyor, kesiliyor.
Evet, tabii süt, süt hayvanları kesiliyor Sayın Vekilim.
E, mutlaka buna el atıp yemi belki ücretsiz vermesi lazım. Yani mutlaka ondaki vergiyi en azından almaması lazım. E, şimdi bizim çok ciddi soğuk havalarımız var. Soğuk havalar kapanıyor. Daha da iyi olmalı soğuk hava kapasitemiz. Hem vatandaşın o soğuk havalardaki elmaları geçen sene de, de, depolardan açıldı ve şeye gitti, çöpe gitti.
Evet.
Yani bu kabul edilebilir bir şey değil.
Maalesef. Zaten e, her gün iki üç tane iş talebi geliyor bana Sayın Vekilim.
Geliyor. Şimdi tarımın hafızası var. Eğer gençler o işi terk ederlerse e, şey yok.
Yani işte hem hem kırsal boşalıyor hem şehirlerde şeyler büyüyor artık.
Yani yapabileceğimiz bir şey
Olaylar büyüyor tabii.
doğru.